Ve görmüş olduğunuz üzere oradan buraya ışınlandık. Hepinize yeni videolar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl ışınlanma makinesi yapılır onu göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Öyleyse şöyle geçelim. Tamamdır, ayarlarımı da yaptım çünkü her zaman Minecraft'ı yeni açtığımda ayarlarım nedense sıfırlanıyor. Mojang bunu düzeltmeli. Her neyse. Bu göstereceğim tekniği Survival'da da yapabilirsiniz ve bu yüzden diğer böyle komut bloğuyla falan ışınlandırma şeylerinden kendini ayıran bir taktiktir bu. Şöyle Creative'e geçelim bu arada. Şimdi gerekli eşyalarımızı alalım şuradan. Bir çeşit trapdoor lazım. Ben oak trapdoor kullanayım şöyle en basitten. Bu arada bunu hiç yapmadım ben Survival'da ya da <laughs> Creative modda falan. İlk defa videodayken bunu deniyorum. Şu eşyaları alalım. Redstone Repeater ve Redstone Dust'ımız. Yapı bloklarından ruh kumu alacağız. Ruh kumunu aldıktan sonra şuradan Ender Pearl'ümüzü alalım. Sanırım şimdilik bu kadar mı? Galiba bu kadar. Emin değilim. Bir tane de kızıltaş meşalesi alalım çünkü sanki buna ihtiyacımız olacakmış gibime geliyor. Şimdi yapımına başlayalım o zaman. Şöyle boş bir yere gelelim. Burada şöyle 3 blok falan, hatta 4 blok olsun, daha güvende olsun. Kazalım şöyle 3-4 blok. Kum şeyini koyuyoruz, ruh kumunu. Ondan sonra su almayı unutmuşum. Suyu alalım. Üstünü şöyle suyla kaplayalım. Ondan sonra Ender Pearl'ümüzü atalım şöyle. Ups, şey oldu. Şöyle atalım. Yok. Okey. Tamam. Bunu olacağını tahmin etmemiştim. Azıcık daha derin yapmamız lazım ve şöyle koyalım. Ondan sonra her yerini suyla kaplamamız lazım. Bunu kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız eğer deniz otu muydu? Onlarla kaplayabilirsiniz. Şu kelp bloğuyla, kelp bitkisiyle falan da şöyle üstüne koya koya şey yapabilirsiniz. Yani bunları koyduğunuz zaman da yapı bloğu oluyor. Yapı bloğu dediğim suyun şu source bloğu. Neyse, yeterince derin kazdıktan sonra ve bütün bu su bloklarının su source bloğu olduğundan emin olduktan sonra, source bloğu bilmeyen düşük IQ'ları anlatayım her videoda anlatmama rağmen. Şu source block değil, bu source bloğu, kaynak bloğu Türkçe konuşacaksam. Ondan sonra Ender Pearl'ü tam ortaya doğru atmanız lazım. Ortaya doğru atmak en iyisi olacaktır. Ve şu anlık böyle durması lazım. Aynen, güzel. Şu an mükemmel formda. Ondan sonra trapdoor'umuzu koyuyoruz. Nasıl olacak? Böyle olacak. Okey. Trapdoor'u şöyle koymamız lazım. Şu Ender Pearl'e şimdi şey olacak. Aktif olacak da. Evet. Trapdoor'un böyle durması lazım. Ondan sonra bunu böyle açık tutmamız lazım ve istediğimiz zaman bu kapanacak ve bizi buraya ışınlayacak. Fikir bu böyle yani. Redstone şu arkasından yapsam şey olur mu? Ups. Okey, olmuyormuş.
Oluyor muymuş? Ha, okey. Tamam, bu şey hali o zaman. Açık hali. Şöyle redstone'umuza getirelim o zaman. Şuraya ben bir tane bunun açık kalması lazım. O yüzden şöyle kum koyup meşale koyayım. Ondan sonra bu aktifleştirdiğimiz zaman bu redstone meşalesi kapanacaktır ve bu bizi buraya ışınlayacaktır. Amacımız bu. Bunu azıcık şöyle uzatayım o zaman. Redstone repeater'ı da azıcık da uzaktan yapalım diye aldım böyle. Ondan sonra buraya da lever falan mı alayım? Buton alayım ya. Butonu şöyle koyuyoruz. Ondan sonra Ender Pearl'ümüzü ortaya doğru atmaya çalışalım. Hiçbir yere değmemesi lazım. Şu an burada olduğu gibi duracak. Ondan sonra buraya geliyoruz. Hatta daha iyi göstermek için Survival'da geçelim. Ve görmüş olduğunuz üzere oradan buraya ışınlandık. Bunu çok oyunculu oynarken de yapabilirsiniz. Özellikle bu için anlattım zaten. Bir arkadaşınız burada bekler. Siz böyle milyonlarca kilometre gidersiniz. Ondan sonra aktifleştirmesini söylediğiniz zaman çat ve buraya ışınlandınız direkt. Yani böyle basit, bayağı kullanışlı bir makine bence. Siz de bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, oraya kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi çalışan video benim kanalıma abone olabilirsiniz. Öyleyse görüşürüz.